Merhaba sevgili dostlar, canım kardeşlerim, sevgili takipçilerimiz. Muharrem ayının ilk 10 günü şu dua var, okunması tavsiye ediliyor. Çok çok kıymetli Muharrem ayı, bizim hicri yılbaşımız. Okunacak dualar var ve çok güzel faziletleri var. İnşallah onları sizinle paylaşacağım. Birinci gününde mesela ne okunmalı, ikinci günde ne okunmalı? Hep bunları inşallah öğrenmiş olacağız bu dersimizde. Ve bu duaların fazileti nedir? Yani bu duaları okumanın sevabı nedir? İnşallah bunları da izah etmiş olacağız. Senenin birinci gününde, yani Muharrem-i Şerif'in birinci günü 3 defa okunması tavsiye edilen bir dua. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla 3 defa okunur bu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah Celle Celaluhu Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline ve ashabına salatu selam eylesin. Allah'ım sen ebedisin, sen kadimsin, sen evvelsin, fazlı ihsanın çok yücedir. Her şeyi kaplayan, her şeyin sığınağı olan cömertliğin çok yücedir. Yeni yıl gelmiş bulunuyor. Bu sene içinde bizi şeytandan ve onun dostlarından, ordularından korumanı istiyoruz. Şu daima kötülüğü emreden nefse karşı yardımını istiyoruz. Sana yaklaştıracak şeylerle meşgul olabilmem için yardımını istiyorum. Ey celal ve ikram sahibi Rabbim. Ümmi Nebi Peygamberimiz Muhammed'e aleyhissalatü vesselam, al ve ashabına salat ve selam eyle. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bu dua 3 defa okunur. Muharrem ayının ilk günü yine bak şu dua var. Diyor ki bunu 3 defa okuyanın gelecek Muharrem ayına kadar belalardan emin olur Allah'ın izniyle. Ya Aşure günü, Muharrem ayının 10. günü yani 3 sefer okuyanın da ölümden emin olacağı ya bildirilmiştir kardeşler. Hicri yılbaşında okunması gereken dua Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Arapçasını söylüyorum. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme entel ebediyyül kadim, el hayyul kerim, el hannanul mennan ve hâzihi senetun cedide. Es'eluke fîhel ismete mineşşeytanirracim. Vel avne ala hâzihin nefsil emmâreti bis-sû'i vel iştigâle bimâ yukarribûn ileyk. Ya zel celali vel ikram bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecmaîn.
Ya çok kıymetli bir dua bu hocam. Bir daha söyleyeyim mi size Arapçasını? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme entel ebediyyul kadim, el hayyul kerim, el hannanul mennan ve hâzihi senetun cedidetun es'eluke fihil ismete mineşşeytanirracim vel avne ala hâzihin nefsil emmâreti bis-sû'i vel iştigâle bima yukarribuni ileyke ya zel celali vel ikram. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Sallallahu ve sellem ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecmain. Bu duayı inşallah okuyalım. Hamd sana mahsustur ya Rabbi. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, al ve ashabının cümlesinin üzerine olsun. Kendinden evvel hiçbir varlık olmayan, varlığı, hayatı kullarına keremi ziyade, merhameti, nimetleri bağışlaması sonsuz ve devamlı olan yalnız sensin ya Rabbi. İşte bu yeni yıldır ki bu yıl boyunca huzurundan kovulmuş şeytandan korumanı ve daima kötülüğü emreden nefsime galip olmam için yardımını ve beni sana yaklaştıran işlerle meşgul olmamı senden dilerim. Ey celal ve ikram sahibi Rabbim. Ey merhametlilerin en merhametlisi, rahmetinle Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, ehli beytine salat ve selam eyle diye bu dua okudum. İlk 10 gününde kardeşlerim bu duayı okuyabilirsiniz. İnşallah. Yine sevgili kardeşlerim Muharrem ayının 10. gününde 70 defa Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. 70 defa. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir duasını okuruz. Bir de Türkçesini söyleyeyim. Allahu Teala'yı mizan dolusunca ilimlerin nihayet derecesiyle razı olacağı şekilde arşın ağırlığınca tesbih ederim.
Allah'tan koruyacak hiçbir sığınak ve kurtuluş yolu yok. Ondan yine ona sığınılır. Çift ve tek olan şeyler adedince, Allah'ın bütün tam kelimeleri adedince onu tesbih ederim. Ey merhametlilerin en merhametlisi, rahmetinle bana selamet vermeni istiyorum. Günahlardan korunmaya güç yetirmek ve taate kuvvet bulmak ancak yüce ve azim olan Allah'ın tevfik ve yardımıyladır. O bana yeter, o ne güzel vekildir, ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır. Allah mahlukatın en hayırlısı olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem, aline, ashabına salat eylesin. İnşallah bu duayı da kardeşlerim okuyalım. Bazı kolay olanların Arapçalarını paylaşıyorum sizlerle. Aklınızda tutamayacağınız olanları da, biraz uzun olanları da en azından Türkçelerini, meallerini paylaşıyorum. Vakit yettiğince bazılarını hem meal hem Arapça paylaşıyorum. O şekilde kardeşlerim. Muharrem ayının 10. günü çok büyük faziletleri var. Çok olağanüstü hadiseler cereyan etmiş. Peygamberlere, Musa peygamber Kızıldeniz'i yarmış, Eyüp peygamber şifa bulmuş, Yunus peygamber balığın karnından kurtuldu, Adem peygamberimizin tevbesi kabul edildi ve efendime söyleyeyim Nuh peygamberin tufandan kurtuldular, gemisi Cudi Dağı'na o gün oturdu. Neler neler var hocam. İsa peygamber o gün göğe yükseltildi. Ya İbrahim peygamber Nemrud'un ateşine o gün kurtuldu. Yakup peygamber, Yusuf peygamber o gün kavuştu, gözleri açıldı. Bunlar Muharrem ayın 10. günü. Ve Allahu alem rivayetlerde kıyametin de Muharrem ayının ilk 10 gününde kopacağı bildiriliyor. Bununla alakalı rivayetler var. Kardeşlerim, Allahu alem. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu bizleri rızasından ayırmasın. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun.